Evet, yepyeni bir videoyla yine sizinle birlikteyiz. Bu haftaki çengel bulmacamız hazır. Erdem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Çözmeye hazır mısınız?
Her zaman hazırım. 3 tane sözlük bitirdim.
3 sözlük, 5 ansiklopedi.
Ansiklopedi yoktu ama siz ansiklopedi mi bitirdiniz?
Tebrik ederim. Harikasın. Evet, meydan Larus.
Bugün çok hızlı bitireceğiz. Çok hızlı bitireceğiz öyle görünüyor.
Meydan Larus. Başlayalım mı?
Kısa bir video olacak.
Hadi ekrana gelsin bulmacamız.
Hocam çok affedersiniz çayımı içerken ayak bileziği klavye getirdik. Halhal diyorum hocam.
Diyelim.
Ayağında gümüş halhal doğru mudur hocam?
İnce nakış, gümüş halhal. Barış Manço'yu da analım.
Evet.
Evet.
Tutku. İhtiras.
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 Güzel. Ben şöyle büyüteceğim biraz.
Biraz büyüt hocam.
Evet. Ara ara büyüteceğim. Keman yayı. <laughs> Keman yayı.
Kemane değil miydi o?
Kemane mi? Kemani, keman çalan demek. Keman yayı ne?
U değil. Bilmiyorum gerçekten. Ulaşma erme.
Ulaşma erme.
Sonu M ile bitse
Ulaşma erme. Bilemedim. Geçelim hızlı. Devam edelim.
çekingen korkak. Hemen yanında.
Ürkek.
Tırsık.
Tırsık. Tırs.
Tırs yazalım da hiç güvenmiyorum ya.
San, ben de güvenmiyorum ona ya. Olmaz o sanki. Evet, olmaz zaten.
Allah olursa şaşırdım. Ne oldu bu? Biraz
Biraz şey yaptı.
<laughs> sıçtık gibi.
Çok okuduğumuz için oldu.
Fasulye benzeri bitki.
Bamya değil.
O bakla da değil.
Bakla.
Ötekinin adı neydi? Barbunya diyeceğim.
Barbunya değil. 4 harfli zaten.
Barbunyadır fasulye benzeri.
4 harfli geçelim.
Barb yazıyorum.
Geçelim.
Hayda. Hintli bir topluluk.
Hintli topluluk. Ahi mi acaba?
Ahi mi?
Hı hı.
Ahi Evren Üniversitesi.
Devam edelim.
Açık mavi renk. Buyurun hocam.
Mai. Açık mavi mi?
Mai mi? O eski. Gerçekten çok güzel gidiyoruz.
Şu ne?
İyi ki ansiklopedileri bitirdin. <laughs>
Bir daha ansiklopedi okumayacağım. <laughs> Daha önce daha iyi çözüldü.
Yanlış ansiklopedi yapmışım.
Bu mallar mı?
Mallar.
Mallar.
Bir tanesinde meta vardı. Meta mal demiştin hani.
Küfür mü bu? <laughs> Mallar.
<laughs> Gerzekli.
Evet, geçelim.
Düzlek yapı coğrafya. O kadar
Coğrafyada düzlek yapı. Arazi değil.
<laughs>
O sorular hakikaten.
Mera diyeceğim hocam.
Mera mı? O değil ya.
Ne diyeyim? Değildir.
Otlak o.
Belki olur.
Hı hı.
Yayla da diyemiyorum. Allah Allah.
Çek. Onu zaten okumuştuk.
Ulaşmayı da grup ulan. Takım. Takım taklavat.
Grup.
Dur lan çok merak ettim.
<laughs> Taklavat mı?
Belki çıkar. Anlasın. Ama oldu.
O argo sanki ya.
<laughs>
Grup. Ulan. Ekip, takım.
Abi oradan hiçbir şey bilemezsek diğerlerini bulamayız bence.
Tamam, devam edelim ya. Biraz buluruz belki aşağı doğru biraz.
Nasıl buluyor abi?
Şöyle bakalım. Aşağıdan başlayalım.
Aşağıdan bak biz yanlış başladık ya.
Aşağıdan devam edelim daha doğrusu. Evet.
Kalayın simgesi.
Neydi? CN miydi?
CN miydi ya? SN mi?
SN miydi?
Ha, SN diye hatırlıyorum. Bunu biliyoruz ya.
Nedir?
Çok renkli. Ala.
Ala.
Güvenlik hocam.
Onun 5 harflisi de alacak. <laughs> Güvenlik.
Güvenlik.
Güven değil, güvenlik öyle mi?
Hı hı.
Buluruz onu ya. Şu an.
Dil, zeban, lisan.
İnsan. Bir dil, bir insan, iki insan.
İki dil, iki insan.
Devam edelim.
İspanyolca'da yaşa, ole.
Oley.
Yo hablo español. Hablo neyse.
Hadi bakalım.
Yo hablo español.
Şu nedir?
Soğuk hava.
Soğuk hava.
Ayaz.
Buz gibi. Oo.
Bak sen buz gibi demeseydin aklıma gelmeyecekti.
Ayaz.
Çıkmayacakmış bir de. Takım grup. Abi sürekli takım diye soruyor bunlar.
Takım grup.
Az önce de takım ulan vardı.
O zaman geçelim. Şu ne? Bakalım.
Çam ardıç yaprağı. Şu brom hocam.
Hmm. Bromun simgesi mi?
Hı hı. İdrardaki madde de üre.
Üre.
Şu takımda acaba zerre mi? Her zerreme kadar.
Zerre mi? Zerre olur mu? Zümre.
Ha, zümre.
Bir de öğretmensin sen.
Bir...
<laughs> Zerreymiş.
Hakikaten insan aklına gelmiyor ha.
Bu Ebru mu acaba? Ne bu?
Çam ya. De ne hocam? Güvenlik, asayiş.
Asayiş. Asayiş Berkemal.
Asayiş Berkemal hocam.
Güvenlik deyince de insanın aklına hep böyle karakol falan geliyor.
Asayişi.
Benim aklıma şey arka sokaklar geliyor.
Benim aklıma güvenlik görevlisi gibi biri geldi yani.
Ben de öyle bir şey düşündüm.
Ha. Buna italik diyorum hocam. Yatık yazıya.
Eğik yazımı.
Hı hı.
Tamam.
İkincil tali.
Tali.
Tali yoldan çıkarken dikkat edeceğiz.
Tali devam.
Basım evi matbaa.
Matbaa.
Hocam Anadolu'ya ilk matbaayı kim getirmiştir?
İbrahim Müteferrika.
Hababam sınıfı. Bam bam. Oradan biliyorum ben de. Geçen bir yerde bildim. Nereden biliyorsun dediler.
Yok canım.
Dedim açtım gösterdim, buradan biliyorum.
<laughs> Allah Allah.
Dünyanın uydusu.
Dünyanın uydusu.
Ay.
Ay kahroldum.
Ay kahroldum.
İbiş ne biş. Şu ne?
Kalın bükülmüş ipek iplik.
İbrişim.
İbrişim kuşak.
İbrişim kuşak var ya.
Yazamıyorum şu an. Neden?
Bir de öyle bir şarkıda geçer.
Çok özür dilerim. İbrişim kuşak.
Türküde.
Ha, evet. Hocam eğreti ödünç.
Evet. Geçelim. Şu an aklıma gelmiyor.
Şunu merak ettim. Bisküvili pasta. Mozaik.
Aa, olabilir evet mozaik. Şahane. Bravo.
Safa, aşama, level, seviye, etap. Etap da hiç olacak gibi değil.
Ya sen cevapla birlikte sanki veriyormuşsun gibi geliyor. Önce bir soruyu sor, sonra cevabını ver.
Ha. Duramıyorum, yapamıyorum.
Neydi o? Bir tane şey, sosyal hizmet uzmanı vardı ya. Ona benzedi. Önce dur dur.
Ha evet.
Soruyu sor.
Birer ben sorayım. Birer birer sen on.
<laughs> Bekle.
<laughs> Hocam ondan sonra şey gelmiş. Öyle diye kadın konuşuyor.
Almanya'da emekli olduydum. Sigara fabrikasında çalışıyordum.
Ben sorayım. Sen beni bir dinle.
Dinle.
Korkutma. Ürkütme diyeceğim de mecaz değil.
Ürküt.
Mecaz mı?
Mecaz mı?
Mecaz.
Ha, korkutma mecaz mı?
Ha, yani. Küçük para torbası. Kese.
Kese.
Küçük para derken para mı küçük, torba mı küçük?
Annen keseni sırtına mı dikti diye bir şey vardır değil mi?
Ha, derin üzüntü.
Derin üzüntü. Geçelim.
Yeis.
İyisi ne ya? Aa!
Kitap okuyorum. Vallahi içimizdeki şeytan kitabı okuyorum. Sabahattin Ali'yi buradan saygıyla, özlemle anıyoruz.
Ben de okudum o kitabı ama hiç Yeis aklımda kalmamış.
Yeis içerisinde.
İyi. Helal olsun.
Vallahi.
Tebrik ederim.
Esnek yün kumaş.
Esnek, yün, kumaş. Geçelim. Bilmiyorum, sen biliyorsan yaz.
Safha, aşama. Yine aynı yerdeyiz. Durmadan aralıksız. Şu düş rüya hocam.
Daima mı acaba? Daim mi?
Ama
Düş rüya. Bu durmadan aralıksız krater.
yanardağ ağzı da krater. Kraker.
Tamam.
Esnek kumaş, bak bakayım şuradan ne çıkar. Jarse. Salladım şu an.
Oo. Bence yerse zaten. <laughs> İyi salladım.
O bölgeyi seviyorum.
Devam edelim şöyle.
Çene altı.
Çene altı.
Gıdık.
Gıdık olmaz, orada K var.
Gıgık.
Ne deniyordu? Turgut Özal'ın da vardı böyle şu çeneye de bir şey söyleniyor değil mi?
Bir şey söyle de şimdi söylemeyeyim.
<laughs> Bir şeye benziyor ama ona değil.
Evet.
Gane.
Pardon, ben bu arada <laughs> kendi kendime çok özür, binlerce kez özür dilerim.
Bulmacayı video için çekiyoruz yani sen kendi kendine orada bulmaca çözme.
Evet. Evet. Gayet. Ya kapatalım, kendimiz çözelim hocam o zaman.
Aynen.
Doğru, haklıyız.
Devam et.
Çok tanrılı dinden olan.
Çok tanrılı dinden olan.
Hoşça vakit geçirtmek.
Ortamlar akmak gibi mi?
Oynatmak mı ya? Çok hiç alakası yok. Ben güvenmiyorum ama düşünene kadar yedim. Elma armut kurusu. Kak değil mi?
Kak. Kalkmaktan kalk.
Çene altı.
Şakak diyesim geliyor da değil ya.
Şakak diyelim ya, belli olmaz. Belki şakak şura.
Değil değil. Şakak şurası. Orayı tekrar yapalım.
Şakak diyesim geliyor ama.
Şakak değil ya. Şakak şurası.
Da, şakak şura.
Aynen.
Tamam. Kauçuk ayakkabı.
Bunların harfleri çıkması lazım gibi sanki.
Onun harfleri çıksın, bunun harfleri, her şeyin durmadan aralıksız.
Yapacak bir şey yok. Devam et.
Mütemadiyen.
Dört harfli mütemadiyen.
Evet, işte, mütemadi.
Dört harf. Madiyen.
5 heceli lan bu.
Aralıksız. Ra çıkmış.
<laughs> Yok.
Sıra olmaz tabii.
Şu ibra mı acaba? İbre.
Ne o?
İbreymiş. Çam ağacı yaprağı.
Ha, ibre mi deniyormuş ona?
Çam yaprağı. Evet. İbre.
O yüzden arabalardaki ibre. Yaprak iğneli ya. Ondan mı acaba?
Ya, büyük salladın gibi ama tutuyor da sanki.
Oradan mı geliyor? Bilmem.
Destekli de birazcık sanki.
Tamam. Bir nota la yaz.
Özenli düzgün. La. %100 bence de la'dır.
Bakalım hadi.
Al yazdım ya.
Al, niye yazıyorsun?
Alüminyum aklıma geldi. Tebrik ederim vallahi.
Bak ya. <laughs> Her zaman bilirim.
1 bölü 7 olasılıkla. <laughs> Hocam ödenti aidat mıdır?
Özen aidat.
Ya A'yı basamıyorum, iyi mi?
Gerçekten bir basma problemim var.
Irmağın döküldüğü yer delta.
Delta.
Delta eşittir B kare eksi 4AC.
Bu coğrafya yalnız.
Olsun.
Devam. Seninki Yunanca.
Tehir etmek. Ertelemek mi?
Ertelemek.
Çok iyi oldu.
Bu hakikaten iyi oldu. <laughs> Şarap mey.
Şarap mey.
Hacı bak bu hoşça vakit
Çıkmıyormuş. Oyalanmak.
geçirtmek diyor ama.
Tam oyalanmak. Oyalamak.
Ben de az önce öyle bir şey demedim mi?
Hayır.
Demedim mi?
Oynamak dedin sen.
Evet. Peki bir şey soracağım. Kauçuk ayakkabı. L lastik mi ya? Abi saçma olur ya.
Yok yok olmaz.
Olmadı bakın.
Bu ne idi?
<laughs>
Eğreti ödünç. Ariyet mi acaba? Şöyle pardon.
Bu da evre ya.
Evet safha. Tabii ki evre.
Safa aşama Allah'ım ya. Vira bismillah. Durmadan aralıksız.
Doğru bira. Bira bira dalgalandı dünya.
Hocam çene altı çok enteresan görünüyor. Bakar mısın çene altına?
<laughs> İki tane i koysan.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Ortasında iyi var. Hani <laughs> Aa.
Ne oldu?
Apple Pencil'da. Çok tanrılı dinden olan.
Tamam.
Oraya geçtik.
Pagan, pagan.
Aa harikasın. Paganizm.
İyi Allah'tan iyi çıkmadı.
Sokak.
Sakak. Aa sakak mıymış? Şakak ve sakak.
Ve sakal.
Neydi o tam olarak?
Çene altı.
Çene altı. Yani şuraya sakak mı deniyor?
Sakak denir. Burayı dolduran kıllara da sakal denir. Bilmeyenleriniz öğrensin.
Aynı kökten geliyor hocam.
Aynen.
Tebrik ediyorum evet.
Eğer buranızda kıl çıksaydı buna da şakal denirdi.
İyi ya. <laughs> Evet. Şu ne?
<laughs> Büyüteç.
Eksiksiz tam.
Tam.
Yazalım bunu. Yaz.
Şurada kesin bak şu ama yazıyor ya.
Büyüteç tabii.
Ama büyük ihtimal bir fiil olacaktı.
Ne o ne?
Seyrekleştirme.
Şey, seyrekleştirme mi?
Seyrekleştirme.
Budama mı acaba?
Yok ya.
Değilmiş.
Öğrenme isteği merak hocam.
Merak. Bir insanın başına zaten.
Meraktan geliyordur diye. Alt aşağı.
Devam.
İslam'ın bir şartı.
Alt aşağı dip miydi?
Zekat. Z ile başlayacak. Bu.
Ne dedin?
Bu zekat çünkü.
Tamam zekat yaz o zaman. Alt aşağı zeminden zem. <laughs> Zemin.
Bu da esir hocam.
Esir tutsak.
Tutsak esir.
Hayır.
Bedeninde eksik olan.
Hala cevabı veriyorsun sonra soruyu soruyorsun. Sanki ben öyle algılıyorum.
Yok sen ona kuruldun.
Allah Allah.
<laughs> Bedeninde eksik olan.
Önce soruyu oku.
Sakat mı hocam?
Önce soruyu oku ondan sonra cevabı ver.
Tamam. Tamam affedersiniz.
Tamam sakat.
Binlerce kez özür diliyorum.
Seni biliyorum.
Seyrekleştirme.
Alalama mı?
Ya her şeyi alalama.
Alalama aslında şeydi değil mi?
Kara.
Kamuflaj.
Kamuflaj aynen. Karak mı nereden? Boru sesi hocam. T.
Bak. T.
T. Hangi burada? Hayali.
<coughs> Evet tekrar.
Hayali.
Hayali. Geçelim hocam.
Kalıtım.
İrs.
İrs mi? Oha ne yaptık ya? İrs. Vallahi öyleymiş.
Öyle tabii hocam. Biliyoruz söylüyorsun. Bir bitki türü mü?
Evet hocam. Manyetik ortam.
Hı.
Bilgisayar.
Manyetik ortam bilgisayar olur mu?
Bak bilgisayar parantez içerisinde sonra manyetik ortam.
Ha manyetik ortam bilgisayar manyetik ortam anlamında mı söylemiş? Disket falan mı?
Hı hı.
Gibi mi?
5 harfli. 6 harfli. Disket yazayım mı?
Disket yaz bakalım ne olacak?
<laughs> Horladım.
Doğruymuş. Firmamız var oğlum sonuçta.
<laughs> Hayali.
Hayali. Şöyle aşağı.
Müstehsi.
Müstesni o gülümseme.
O gülümseme. Şu an müstehsi gülümsedim. Hocam.
Nane mi acaba bu ya? Ot mot dedi ama.
Erkek kişi adam.
Adam. Erkek kişi adam.
Saçı dökülmüş. Ben mesela kel. Canlıların çoğalması hocam. Üreme.
Çiftleşme, üreme.
Üreme. Canavar düdüğü. Siren mi?
Yani siren.
Canavar düdüğü siren çok saçma ya.
Ambulanslarda var.
Gares. Garaz yazdık.
Kin.
Garaz da olur tabii ki. Kin. Birim ünite.
Olur.
Tek bir harf kalmış. Objektif. Nesnel.
Nesnel. Şahane.
Bir ağırlık. İnce yapılı narin. Bu da ons.
Ons bu ons.
Hı. Hocam ilk harfleri basarken sorunlu yaşıyorum.
İlk harfe basma problemi yaşıyorsun ya.
Hemen ince yapılıya tıklar mısın?
Narin.
Aynen. Dankeschön.
Buyurunuz.
Narin.
Şu neydi? Özenli, düzgün.
Özenli, düzgün. Onat. Bir tek yani mantıklı o geldi şu an.
Evet evet. Onat.
Tamam, orayı çözdük. Bir bakabilirim. Çok pardon. Şurayı temizledik mi? Harikayız ya.
Ha, bitti burası. Şurası neydi?
Seyrekleştirme.
Büyüteç.
Kaya tozu. Kum.
Kaya tozu kum mu? Aa, ilginç.
Büyüteç.
O zaman kup.
Lup.
Lup.
Bu ne ya hakikaten? Alt aşağı. Seyrekleştirme.
O zaman
<laughs> Buradan bakıyorum. Harf alayım.
akalama mı? Akalama. Alalama olmadı zaten.
Azalama.
Amalama olmaz.
Azalama.
Apalama. Apalama yap bakayım.
Aşağılama.
Yok böyle bulamayalım. Ya da bulalım. Ya da şu ne?
Alt aşağı.
Zir zir. Zir yaz bakayım.
Aralama. Seyrekleştirme.
Aralama ama. Ha doğru. Aralıklı olarak gibi. İki anlamı var ya.
Ha, ben nedense çözeltinin içerisini seyrekleştiriyor zannediyorum.
Ben de öyle bir şey düşündüm.
Seyreltme yapıyorum.
Şu ne?
Hayaliydi galiba, evet.
Hayali.
Hayal ne demek hocam? Eski dilde.
Mali hülya. İyi bir don bekledim ama bitmedi falan dedi.
Çeviklik.
Ataklık.
Çeviklik.
Çeviklik.
Sonu lik olacak.
Tamam ataklık işte. Lik. Ha, şu is tabii.
Yok ya, lik olacak sonu. Lik olacağına göre biz şuraya gelelim.
Şu ne?
İkinci harfi lik, şey L olan bir sürü.
Şu neydi? Bir bitki. Nane yazalım mı buraya?
Nane nasıl olacak? Nane olunca öteki taraflar çok bozuluyor.
Ya ne bileyim.
Mesela bireylere de ebrat mı bireyler?
Tamam. Bireyler ebrat olmaz.
Errat. Errait.
Ebrat, emrat yaz bakayım.
Eş, eşrat.
Sallıyorum ben.
Yok ya.
Neyse bulamazsak bırakacağız abi.
Dur. Esra. Evet.
Biliyorsun bırakıyoruz. Ama bulacağımızı düşünüyorum.
Düzlek yapıya bir daha geldik coğrafya.
Düzlek yapı.
Arsa. Salladım şu an ama çok.
Mantıklıydı. Ama her arsa düzlek olmaz.
Arsa düzlük. Düzlük aynen.
Geçelim. Bak şu ne?
Çeşit cins.
Çeşit cins.
Tür bildim. Çeşit, cins, tür.
Takım, aile.
Şu ne? Açık mavi renk. Açık mavi renk az önce söylüyordum.
Sen mavi dedin işte.
O mavi eski dildeki mavi.
İşte az önce videoyu biraz geri sararsan öyle dediğini göreceksin.
Nedir hocam? Dedim zaten, demedim demedim mi?
Şu bildirme ilan.
İlan.
Hocam bir yerden tutmamız lazım.
Hı. İlan, ilan.
İlam, ilam.
Hı.
İlam. Tamam. Bir yerden durmadan transit.
Transistör ama yanlış yere yaptın.
Evet.
Şuraya yapacaksın.
Daha iyi hocam. Transistör.
Şu ne hocam?
Keman yayı. Dursun o keman yayı.
Girsin.
Ulaşma, erme. Yetişme diyebilir miyiz hocam?
Diyemeyiz.
Ya dersek dedik.
Ne diyormuşuz?
Çekingen, korkak.
Çekingen korkak.
Hiç yok ya bende şu an o.
Şu neydi hocam?
İnce hayvan kılı tüy herhalde.
Tüy. Hı. O zaman bu kürk, bürk, sürk. Şu ne hocam?
Grup.
Grup.
Biraz önce ne demiş? Zümre demiştik galiba değil mi?
Hı hı. Devam edelim.
Hintli bir topluluk.
Tekrar devam edelim.
Hintli bir topluluk. Yok. Bende yok o. Belki vardır da şu an çıkmıyor.
Fasulyeye benzer.
Fasulye benzeri bitki.
Şurası değil mi o?
Hı hı.
Ne var ya? Yağ ile biten. Fasulyeye benzer bir bitki.
Ben etoburum ya.
Az önce kitap karıştırdım.
Bilmiyorum bitki.
Çok sözcükleri yaladım yuttum diyordum.
İşte kasaptan almıştım.
Belli zaten. Şu neydi? Şu neydi?
Ansiklopedi diyordun ya.
Çeviklik dedik.
Çevik.
Çevik. O atak diyoruz ama ataklık olmuyor değil mi?
Hı hı.
Vay arkadaş. Bu kadar mı kaldı sence? Kalmalı mı?
Çok kalmamalı. Buradan bir şeyler bulmalıyız.
Açık mavi renk neymiş ya? Renkleri bir say bakalım. Açık mavi.
Wow. Ya hiç sevmem şu istop oynarken böyle atarlar.
Şu acaba şey mi?
Turkuaz derler, yavru ağzı derler, vırt derler, zırt derler.
Turkuaz falan mı? Acaba öyle bir şey mi? İhtimal yani. Neymiş şu? Keman yayı.
<laughs> Hala diyorum.
Yaz şuna ya. Arşi marşı falan bir şey yaz.
Arşa, arşe, çekingen, ürkek, küre, büre,
Arş, arşe. Ha arşe. Duymuştum aslında. En yakın çekingene ne?
cüre, cüre,
Süre olmaz. Türe yazalım.
püre,
Püre evet. Füre yazalım.
führer, <laughs> evre, evre.
Olmaz. Bu zaten olmaz. Hüre. Bir sen salla bir ben sallayayım.
Züre ya züre.
Züre yaptık ya.
Yaptın mı şu?
Tamam ne yapmadık? Güre.
Güre yapmadın, yapamıyorsun.
Yapamadık. Ha. Güre.
Küreymiş.
Çekingen ürkek. Bak yeni bir kelime. Güre. Biliyor muydun? Bilsen zaten yazardın.
Yok. Allah grup kategori.
Aa kategori o anlamda mı sormuş?
İşte ya o anlamına tükürdüğümün.
Bulduk ya bak.
Yani sen buldun, bravo. Hintli.
Soya ya. Soya fasulyesi.
Soya fasulyesi.
Ulan. Allah'ım ya.
Bir fasulye türü diye soruyor. Doğru soruyor aslında.
Daha ne sorsun?
Evet.
Hintli bir topluluk. Burayı bilemeyeceğiz ha.
Hintli bir topluluk.
Ya bilmiyorum ben.
Ortasında iyi var. <laughs> Üç harfli.
Allah Allah.
<laughs> Cin.
<laughs>
Açık mavi rengi de takıldım ben ha bu arada.
Hayali. Bence burası daha büyük sıkıntı.
Hayali.
Şurada bak şöyle tıklayınca şurada görebilirsin. Daha hani basit bir şekilde.
Fantastik mi acaba ya?
Aa, kesinlikle fantastik. Vallahi tebrik ederim. Hiç beklemiyordum. Çıkartamayacağız diye düşünüyordum.
Hey yavrum, çıkarttık gördüğün gibi evet.
Ansiklopedi bitirdiğim belli, hemen oldu. Hemen çat diye gösterdim kendimi.
Şu mallar diyor değil mi?
İrsaliye.
Meta yazsak iki tane aile de değil meta. Ne olabilir mallar? Nasıl bir maldan bahsediyoruz? Büyükbaş. Neyse. Devam. Bak burada bir şeyler çıktı.
Bir bitki türü.
Roka olabilir mi?
Ya çok zor ya.
Yaz bakayım ne olacak?
Ya çünkü o rock olursa burası hırs diye bir şey olacak da çok zor yani.
Biliyorum, anladık canım, Allah Allah.
Kasır mı olacak? Ne olacak?
Coğrafyada düzlem.
So.
Düzlek yapı. Ova. Ne aklına geliyor düzlek deyince? Ova geliyor.
Bir yayla geliyor benim aklıma.
Ova, düzlük. Konya Ovası geliyor. Neyse. Malları da bulamadık. Açık maviyi de bulamadık.
Çevikliği de bulamadım. Bak bir şey söyleyeceğim.
Çeviklik.
Burası L. Ortası L. Öyle düşün.
Nereden? Ha, lik olduğu için.
Lik olacak.
Lik mi? Mik mi? Belki de mik.
Yani bence L.
Ataklık.
Bence şu bitkiyi bir bul.
Bitki. Bir bitki türü diyor.
Oraya L.
Bir sürü bitki var.
Bir bitki türü bir de.
Nanesi var. İşte rokası var.
Ya sen şu an salata yapıyorsun.
Maydanozu var. Sanki.
<laughs> Aloe vera.
Nasıl bir bitki olduğunu yazmamış ki.
Çek bakayım oluyor mu öyle bir şey? Aloe vera mı?
Vera yaz bakalım.
Bak burası ne olacak?
O da yine olmaz. Ne yapalım? Bunları bulamadık.
Bulabiliriz ya.
Sevgili izleyenlere mi bırakalım?
Şey yapalım mı? Şöyle buraları böyle kafamızı böyle böyle biraz hızlandırırsın. Hani böyle kafamızı kaşırken falan.
Yok, biz yapsak zaten görüntüde değiliz. Aşağıda oluyoruz biz.
Olsun şey yaparsın, oraya koyarsın. Fıç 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 fıç, müzik koyarsın o esnaya. Şurası ne olacak, burası ne olacak falan diye. En azından komik olur. Biz bulamadık deriz. En azından bakmadığımız belli olur.
Evet. Yani buraları hızlandırırız onu normal.
Ha, ama ne olacak gerçekten düzdeki?
Buradan itibaren hızlanacak. Biz bunları bulamadık mı?
Bulamıyoruz. Hadi biraz düşünelim. Çeşit cins.
Çeşit cins.
Şimdi açık mavi namına hiçbir şey yok.
Açık mavi.
Çeviklikle bitki türünden çıkabileceğimi düşünüyorum ben. Bitki türü.
Maviş mi yazayım ya? Şuraya maviş yazsam mı?
Benim aklıma maviş geldi ya ama ulan
Bir yaz bakalım. Maviş yaz bakalım. Lan yanlış yere yazıyorsun. Maviş yaz bakayım.
hayda.
Saçmaydı.
Saçmaymış. Hintli bir topluluk.
Toplu bir Hintlilik.
Bin, kin, cin. Hit, hit.
Hitler.
Orayı da bulamadık. Bir bitki. Ne olduğu belli değil. Şurada bir şeyimiz var.
Dur bir bakayım.
Bireyler.
Şu ne? Aslında bireylerden başlayabilir miyiz?
Bireylerden bir bulalım mı?
Eşraf. Yok ya, böyle bulmayalım.
Bulmayalım mı?
Ebrat.
Ne olabilir? Tahmin edelim.
Bir dakika. Ha yok, olamaz.
E bunu bulacağız ya. Ne yazmadık arkadaşlar? Yani sen yazsana şuradan hızlı hızlı birkaç tane. Belki otu buluruz. Onu yazar. Efrat. Efrat mıydı ya? Ben bu çarşı pazar eşrafı falan diyebilirim. Efrat mıymış?
Bende de hiç yok gerçekten.
O zaman bu bitki faile başlıyor. Faile biten bir bitki. Kafa yapıyor. Bilemedim.
Bende yok.
Bende de yok. O halde ne yapıyoruz? Bırakıyoruz.
Yok, ben de yapamıyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi bulamadığımız kelimeler var.
Bu sefer çok kaldı ya.
Aslında çok da kalmadı. 3-5 tane soru kaldı.
Ama mesela Efrat'ı biraz sallapati bulduk. Hile yaptık.
Mecburen şu şey, hile yapmadık da şu şeye, ota. Belki otu buluruz dedik ama otu da bulamadık. Evet. Biz bunları bulamadık. Umarım sizler bulmuşsunuzdur. Bir bulmacanın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bulmacada buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Görüşürüz.